Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte güzel bir soru çözeceğiz. İslam tarihiyle ilgili bir soru. Daha doğrusu kitaplarımızda geçen ancak ÖSYM'nin pek tercih etmediği ama çıkma ihtimali olan bir soru. Şu soruyu çözüyoruz. Bir dakika ben şöyle bir ayarlayayım. Kalemimi seçeyim. Evet, şu soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Baktığımızda demiş ki başkalarına ibret olsun diye burun, kulak, organları kesip ölüyü çirkin gösterme uygulamasına biz ne diyorduk hatırlarsanız? Müsle diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Uhud Savaşı'nda Hazreti Hamza'ya müsle yapmışlardı. Onun bağırsaklarını, ciğerlerini yemişlerdi. Hani bu Vahşi onu katletmişti, şehit etmişti. Hint de onun ciğerlerini yemişti hatırlarsanız diyoruz. Burada mesela tahannüs kavramı var. Peygamber Efendimizin risalet gelmeden önce kendisini mağaraya götürüp orada tefekküre dalması, düşüncelere dalması, günahlardan uzak kalması gibi uygulamalarıydı diyoruz. Car, civar, bir kabilesinden kovulmuş bir kimsenin başka bir kabilenin korumasına girmesi, bir kişinin resmi korumasına girmesi. Mesela Peygamber Efendimiz'e Mutim bin Adi Taif dönüşü koruma yapmıştı. Hazreti Ebu Bekir'e İbn-i Dugunne koruma yapmıştı hatırlarsanız. Osman bin Mazun'a hatırlarsanız Mekke'nin bir takım müşrik liderleri ne yapmıştı? Koruma yapmıştı diyoruz. Hilf kavramı ise kabilelerin beraber anlaşması. Mesela Hılfül Fudul, Hılfül Mutayyebun, Hılfül Ahlaf, bunlar birden çok kabilenin ortak müşterek antlaşmaları demiştik. Hal ise tart demektir. Yani kabileden kovulmaktır. Ebu Leheb'in Hazreti Peygamber'i kabileden kovması buna örnektir. Burada anlatılan kavram müsle.